iki milyon Yasuo. bir milyon Shen. altı yüz K'da Zed'imiz var. E-sporculara bakalım. Tam Vladimir deneyeceğim. Spotify reklam verme kardeşim. Canım benim. E-sporculara bakalım. E-sporcu yok. Yasuo ile Zed karşısında nasıl oynanmalı? Yani öyle de yenmeye bak. Ultisini bekleyebilir. Ama bunlar pozisyondan pozisyona değişiyor şimdi. Ne anlatabilirim ki? Adamla hortumun varken kapışırsan hortumunu geç at. Adamın ultisini bekle. Ultisini attıktan sonra arkana doğru hortum at. Timingleri bilmen lazım tabi. Q'larını W ile dodge'lamaya çalış. Başka matchup'ta ne söyleyebilirim? Late'e bırakma. Zed late'de Yasuo'dan daha güçlü. Hele hele böyle bir kompun varsa hayatta bırakma. Ya şu kompta benimle beraber tek çalışan skill Bel'Veth'in W'su. Ya Vex Char'ın da var ya. <laughs> En iyi iki ya. Neyse ki koza girdim. Vallahi billahi en iyi iki ya. Q'yu sıyırtma nasıl atıyoruz ama ya. Cassiopeia'ya olur mesela. Evet, bot lane'e pingler atmasına rağmen bizim çocuklar öldü. Ne open'ı lan? Bu adam niye bu kadar tilt ya? O flash atmasam net ölüyordum arkadaşlar. Adam flash W atsa korkutacaktı beni, combo atacaklardı. G V P. Aleykümselam. Bu, bu oyunda bir gariplik var ya. Çok ağır sinirliler yani. Abi adamın yüzünden geçemedim ya. Abi bu kartuş çok konuşuyor ama bu kartuşta başka bir şey var. Adam herhalde yirmi lose streak'te falan ya. O kadar çok konuşuyor ki. Abi bot lane boosted ya direkt. Dur bakayım. Oynarız ya, oynayamaz mıyız? Çok iyi.
Zed'in shutdown'ı da istiyorum da maçın döndüğü yer değil kanka. Hala çok kötüyüz. Mal mısın ya hocam? Botum var. Abi o Zed'in shutdown'ını nasıl alamıyoruz ya? O Zed'in shutdown'ını almalıydık. Biraz daha bekleselerdi Shen de gelseydi keşke. İnanılmaz güçlü bir şeyimiz var. Abi dört yüz gold'u var adamın ya. dört yüz gold'u var ya. Çok iyi. İnşallah. Biz late'de çok güçlüyüz. Yani şu an mid game'i bile toparlasak biz kazanırız. Yüksek ihtimal. Gene ne olur ne olmaz bilmiyorum. Garen inanılmaz güçlü ya. Umarım geçen oyunki gibi olmaz bak. yedi sıfır yone vardı, hiçbir alta yaramadı. Ananı satayım. Olduğum shutdown'ı alın. Adamın iki yüz gold'u kaldı. dört yüz gold shutdown alamadık. Buna arkadan gideyim ya. Kesme fırsatımız olabilir. Gerçi pushladı da yine oradan da kaçabilir ya. Zed'in shutdown'ı bitti ya. Adam dört yüz goldken adamı alamadık. Shutdown'ı bitti adamın. Burada atmayacağım. Atabilirim şimdi. Gördüm adamları. Hadi lan. Kartuş ölme. Dojla. Aslan kardeşim. Nasıl satayım? Kartuşun ultisi olsa double'ı var ha. Oh, Lucian'a da bir K verdik. Oyun adamlar için döndü. Aa, bu da var lan. Ya Shen'e skor gitmiş gitmemiş çok da önemli değil. Zed nerede acaba? Zed şu an iki item çünkü. Oo. Dur bakayım, T P geldi. Q W. Buraya. Oyun bilgisi. Abi oyun. Aman Allah'ım ya. Bak adamın bütün hamlelerini söylüyorum ya. Daha beş on saniye önceden. Shen'de shutdown var. Şu Zed'in shutdown'ını almalıyız ve shutdown'ı yani Bel'Veth almalı. Bel'Veth kasmalı burada.
Çok iyi. Çok iyi. O da çok iyi. Adamlar dive attık lan. Buraya pushlayalım hem de, hem de burada olalım. Yapma ya. Ölmüş olabiliriz. Bayağı iyi oynadım buraya. <laughs> Ya oğlum. Ya babanın Yasuo çok farklı ya. Bak. Gerçekten farklı bir seviye ya. Zed'in gecenin kralı şeyini alıyoruz. Ondan sonra geliyoruz oradan Q, E, M, W arkasında bekle falan filan. Bu klikler ince klikler. Oğlum ne kadar atlamak istedim bir anlatsam size. Ben Cortis'i bilmiyorum. Cortis showman ya. O kadar iyi oynadığını düşünmüyorum. Biraz garip bir gameplay oldu ama. Oyun bitmiş olabilir lan. yirmi saniye var ha. üçte kurtçuk var. Boş char değil zaten. Ama Cortis'i dünyanın ilk beşine sokmam. Çünkü adam yani U S'te falan oyn- Aman Tragedy hoş geldin bu arada. U S'te ya da ne bileyim başka bir yerde oynadı ama kendi serveri neresi onun? Brezilya falan mı? İspanyol mu? Brezilya'nın mesela dünyanın şeylerini koy. Japonya bir, U S iki, N A üç bence. Brezilya kaçta? Bana bunu söyle. <laughs> Anal trajedi. Ya Brezilya kaçıncı? Bana onu söyle hocam. Önemli olan bilgi o.
Oha çok vuruyormuş. Hiç... Aa, Lucian aldı. Shutdown'un Lucian almasa sıkıntı yoktu da. Önemli olan bilgi hangi serverde Challenger'da kalıyor sürekli. T R'de ben de oynasam kendi serverimde ben de Challenger olurum. Gidip Rusya serverine gitsem Challenger'ın daniskası olurum. Rank bir olurum. O farklı. Oyunculuğu tabii ki. Challenger olmak her yerde bir başarıdır hocam. Challenger'san oyunu belli bir seviyede biliyorsundur. Ama bu ilk üçteki işte E U West'te ne bileyim Kore'de, N A'da olduğunda oraların serveri bambaşka. Ruslar kötü oynuyor diye biliyorum. Yani server sıralamasını yoklar mesela benim gözümde. <laughs> Şimdi hocam buraya ne gider? Buraya bence hem zırh bakımından yüksek olalım hem de şunun kritiğini yemeyelim. Çünkü Vex'ten hasar çıksa bile bana gelmiyor genelde. The Wandering Pro unutmadım ama Laning'de, Zed'de de Yasuo'da da yendim. Zed oynayıp Yasuo'suna karşı yendim. Birebir de kaç kere skor aldım. Yasuo oynadığımda zaten yendim. Aldılar diye atmıyorum ha T P'yi. Çok iyi. Oyun bitirmek için gideceğim ya. E onu attıktan sonra ne yapacaksın? Aynen kanka. Abonelik yüz seksen lira falan herhalde. yüz elli lira falan. Bir fikrim yok ama. Sakallar uzadı ya, hacı olduk. üç milyon... <laughs> Lan Rek'Sai miymiş adam bir de. üç milyon Rek'Sai ya. Hoş değil. Ee, e-sporcu yok. Normaldir zaten. Neyse, e-sporcu yok hocam. Devam. Adam fark ettiyseniz Q'yu çektikten sonra bana dalıyor. Bak nasıl dövüyor beni. Bak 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 bak. İşte bundan bahsediyorum. Atak speed'i çok güçlü ya. Neyse ilk oyun el ısındırak. Şımardı bir tık. Lane'i pushlamayacağım tabii ki. Şurada giden minyonlar zarar değil arkadaşlar. Adamla aynı anda geleceğim lane'e zaten. Bir tane de yüz ellilik pot alalım gelelim. Adam muhtemelen top lane'e gidiyor. O yüzden lane'i pushlayacağım.
Güzel. Hakikat ejderi güzel ya, alabilirsin kanka. Soruya get on diyor mu bilmiyorum. Tahmin ediyordum. Kennen'ı kaçırmak için atacaktı. Rek'Sai gelirse direkt öleceğim. Bu lane'i öyle bir lane. Adamı birebir de kesemem zaten. O yüzden farming'e yatacağız. Rek'Sai'den gank yemeyeceğiz. Falan filan. Yani Shen'i yenmişim, yenmemişim. Shen ta- şey Rek'Sai top lane'de. Adamın hasara bak ya. Mesafe koruyorum. Akali Q'su gibi ya. Dodge'ladım bence ama. Bu fight'ı uzatabilir miyiz? Uzatabiliriz. altı olacağım. Uzatıyoruz da bizim yararımıza mı? Zararımıza mı? Adam keser ha şu an. Ignite'ı var. E'sini yersem öldüm. Rek'Sai top lane'deymiş. Güzel. Shen'in flash'ı var. Kesebilirler beni. He, wave kötü ama yapacak bir şey yok. Bunu alalım. İlk item dediğim gibi direkt mahvolmuş. Kraken alırsak buraya hiçbir işe yaramaz. Herkeste zırh var. Kritiğimiz de işe yaramaz. Abi krizi kalmıyor. Yasuo'nun pasifi kullanılmıyor. Diyenler olur hocam. Patates hoş geldin. Onlar desinler. Bu lane bana pushlar ha. Adam öyle bir bıraktı ki. Adam ilk önce benden attack speed çalıyor, ondan sonra yapıyor. Aa, E atmasaydım yemiyormuşum. Flash'ı var ama. Aa, yok muymuş? Vardı da atamadı bence. Buraya güzel oynadık ya. Adamlar nerede bilmiyorum. Yok. Gank yeme ihtimal çok yüksek şampiyon. Basit gank yiyor. Yani kolay düşebiliyor.
dört I M alt çizgi hack on Türk Lirası bağışladı. Seni izledikten sonra en iyi Yasuo olduğunu anladım reis, tek Yasuo izlediğim yayıncı sensin artık.
<laughs> Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Dediğim bak aynı örnek bu kanka. Ne yaptım şimdi? Zed'in W'su olsaydı burada hayatta kalır mıydım? Kalamaz mıydım? Shen E atamayacaktı. Bitti. Anladın mı? Yani Yasuo'nun böyle dezavantajları var. Aslında o yüzden zaten counterlanabilen bir char. Lifesteal'im var. Adamın T P'si yok. Bu ne demek oluyor? Lane'i tutarım hocam. Chroma, şu an Chromalı oynamıyorum zaten de Chroma'yı aldığımda şeydi, etkinlik vardı, aldım. Biraz arttırırım o zaman. Hani on falan yaparım belki. Dive atacaklar ama.
Biraz fazla istediler bize ama. Olsun, canları sağ olsun. Aatrox niye gigafet duruyor? Francesco Totti. Supply hoş geldin. Aha. Alır mıyız? Ziggs yok. Çok uzun zamandır Ziggs yok. Çok iyi. Onun out aldı. Ananı satayım o. Aatrox kill aldı. Rek'Sai'yi kastı. Kötü oldu bura. Oo, Kennen'ı da alamadım. Ölmedi adamla. Hah. Adamlar beni inanılmaz istiyor. Gerçekten beni böyle şey yani. Kıçımdan ayrılmıyorlar. Bize bir tane kalkan yay lazım. Kritik olur hem. Onun öncesinde şunları alalım. Page alacağız. Ondan sonra Stride Breaker. Ondan sonra kalkan yay. Ee, kalkan yayla kalkanımız olacak. Lifesteal'i iki kat arttırmış olacağız. Mahvolmuş'a beraber iki item olmuş olacak. Atak damage kritik de almış olacağız. Onun dışında bir de Stride Breaker aldık mı can barımız da olacak. Neredesin lan? Hızımız olacak. Bir de atak speedimiz de artmış olacak. Bence güzel bu build. Hiç bekletmiyorum bak. Ah, tutmadı. Hayır, mainlemedim kanka. Oynadım mı diye bir sor da sonra mainledim mi diye sor. What the fuck? O ne kanka? Bütün üç dört kere tutmaz dedim. Her skill'ine. Hepsi tuttu. Vay anasını satayım. Neyse, şuradan kritik alak, kalkan yayı devam. Hani gecenin kılıcı adam Yasuo.
Hayatlarının en büyük hatasını yaptılar ya. Nice.